Teşekkür ediyorum. Sayın Şandır, Sayın Korkmaz, siz konuşacaksınız galiba.
Evet efendim, ben konuşacağım müsaade ederseniz.
Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, biz de Milliyetçi Hareket Partisi olarak tutuklu milletvekiller meselesinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce halen daha çözülmemiş olmasını demokratik iradenin tecelligahı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi açısından büyük bir eksiklik olduğunu ifade ediyoruz. Bilindiği üzere İstanbul Milletvekilimiz Sayın Engin Alan Paşa da maalesef hukuk dışı bir takım isnatlarla Sincan cezaevindedir. Adeta bu millete yaptığı hizmetlerinin bedelini ödemektedir. Orada tutuklu olan sadece kendisi değil, ona oy vermiş binlerce İstanbulludur, onların iradesidir. A K P tarafından teröristlerin tahliyesi için her şeyin denendiği bu ortamda terörle mücadele eden komutanların içeride tutulmasını kabul etmediğimizi bir kez daha ifade ediyor. Ülkenin bütünlüğü ve milletin birliği için hayatını vakfetmiş Sayın Engin Alan Paşa'yı da buradan Milliyetçi Hareket Partisi olarak saygıyla anıyoruz. Teşekkür ediyorum.